Yaşıyorsan gel şükür et, hiç doğmadan ölen var. Yaşıyorsan gel şükür et, hiç doğmadan ölen var. İsyan etme, dua et, her şeyi bir gören var. Her şeyi bir gören var. Her şeyi bir gören var. İsyan etme, dua et, her şeyi bir gören var. Her şeyi bir gören var. Her şeyi bir gören var. Ne verirsen elinle, o gidecek seninle. Ne verirsen elinle, o gidecek seninle. Kırma kulu dilinle, mahşerde bekleyen var. Mahşerde bekleyen var. Mahşerde bekleyen var. Kırma kulu dilinle, mahşerde bekleyen var. Mahşerde bekleyen var. Mahşerde bekleyen var. Dökülen bir yapraksın, bir et kemik topraksın. Dökülen bir yapraksın, bir et kemik topraksın. Bir gün yok olacaksın, can alıp can veren var. Can alıp can veren var. Can alıp can veren var. Bir gün yok olacaksın, can alıp can veren var. Can alıp can veren var. Can alıp can veren var.